Doktor hanım, merhaba. Benim çocuğum çok hasta oldu, Ciciobellom.
Ciciobello.
Evet, çok hasta oldu. Bir muayene edebilir misiniz?
Dur ilk önce adını yazalım.
Tamam.
Ciciobello Çağdaş. Tamam.
Tamam.
Olur. Şimdi ona bir tane gözü bakalım. Belki de gözü iki arka olmuştur.
Tamam. Ben size yardım edeyim.
Evet, bu göz.
Bunu da açayım.
Yok. Gözlerde bir sorun yok.
Peki o zaman nesi var?
Biraz üşütmüş.
Bakalım, hadi bakalım. Başka nelerle muayene edeceksin?
Hani bu da bizim kulak şeyimiz olsun.
Hı hı. Tamam. Kulağında bir şey var mı?
Yok.
Peki bu kulağına da bakar mısınız?
Bunda da bir şey yok.
Allah Allah. Nesi var bu çocuk?
Bir de dizlerine bakayım şimdi.
Hı hı.
Şimdi ağzına bakacağım. Ama aç bakayım ağzını kocaman. Ha, dişlerde bir şey yok.
Aa!
Çok sağlıklı beslenmiş bu çocuk.
Allah Allah. Çok güzel.
Şimdi bir onun kalp atışlarını dinleyeceğim. Kalp atışlarını dinleyeyim. Bir bakayım kalp atışı mı oldu? Belki de kalp atışı olmuştur.
Allah Allah.
Östü. Kalp atış.
Dup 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 dup.
Nefes. Tamam. Bir üşütmemiş.
Peki neden ağlıyor sürekli?
Hayır, biraz üşütmüş. Bir de çok abur cubur yememiş.
Hmm.
Sonra abur cubur almışsınız, almışsınız.
Ah.
Siz öyle uyumuşsunuz. Çocuk akşamda bütün abur cuburları yemiş.
Aa, abur cubur yediği için mi bu hale geldi? Ah, tamam tamam, bir şey yok.
Evet.
Tamam tamam.
Şimdi ilk önce bir vitaminini vermek.
Ateşi var mı acaba? Yanakları biraz kızardı sanki doktor hanım.
Al. Nasıl değişiyor bakın.
Evet.
Şimdi çıkar.
Aa, ne kadar güzel. Hemen iyileştirdiniz doktor hanım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz artık böyle bir ateşine bakalım kaç derece.
Tamam.
Ateşine bakmadan olmaz. Çünkü yoksa yine hasta olacak.
Tamam.
Şöyle tutayım, siz bakın.
Yanmıyor ki ışık.
Tekrar ben yardımcı olayım mı size?
Ama. Ah!
Ah, yeşil yanıyor.
Evet.
Galiba çocuğum iyileşti.
Galiba çocuğun ateşi düşmüş.
Teşekkür ederim doktor hanım. Ciciobello'mu iyileştirdiğiniz için size teşekkür ederim. Şimdi ona emziğini vereceğim. Artık uyuyor.
Şimdi ben
Teşekkür.
başka hastaları iyileştirmeyi.
Hoşça kalın.
<laughs>